Bugünkü oyunumuz bir strateji oyunu. İronMarines. Bakalım, ilginç, değişik bir oyun önüme çıktı. Çok küçük bir giriş yapmıştım. Çok da anlamadım, ne yalan söyleyeyim. Yine İngilizce ama. Evet. Şuradan başlayarak kademeli olarak bizi ilerletecek sanırım. Evet. Evet abim, koyuyoruz. Okey. Ödülümüz varmış. Onu da alalım. Aldık. Hero unlocked diyor. Yeni karakter mi açıldı? Verebiliyor muyuz bunlara? Şu anlık bir şey yok. Evet. Başlayalım mı abi? Başlayalım bakalım. Başlayalım bakalım. Evet. Ana merkezimize saldırıyla başladık. Öldü direkt her şey. Tap to deploy. Şuraya bir koyalım bakalım.
For action.
Kahramanımız geldi. Kahramanımızı birazcık ilerletelim. Evet, hemen önümüze geldiler. Öldür oğlum hepsini. Canı da indi hemen. İlerleyelim bakalım.
Loud and clear.
Çok tatlı bir görüntüsü var. Oma Bey.
Shields up.
Oo.
Solid copy.
Shield. Kalkanımız geldi. Şunu bir deneyelim mi? Mesela. Oo, hemen öldürdü. Hemen öldürebildik.
Time for an extra punch.
Oo, şu an çıldırdık. Dur dur, önce şu küçükleri öldür. Küçükleri öldür abi. Çok zor bu. Burayı patlatalım yoksa ayva yiyeceğiz. Burayı da patlatmam lazım. Oradan da adam çıkacak. Bir tane daha atalım mı? Atmayalım abi, iptal.
On the move.
Geldiğimize basalım. Aha. Güzel.
10-4, Commander.
Güzel, buradan adam çağıracağız şimdi. Tam bir strateji oyunu yapmışlar.
Lock and load.
Evet abi. Şimdi bu sayıya nereden ulaşıyoruz? Aa, şu an yok elimizde.
Got it.
Öldür oğlum sen onları.
Time for an extra punch. Loud and clear.
Right away.
Ha, bunlar sniper'cı.
O zaman sen tankla.
On my way.
Asker basabiliyor muyuz? Hayır. Bunu şu an göremedim. Okey. No armor diyor. Armorları yokmuş.
Solid copy.
Bunlar tam bir fakir yani.
Shields up.
Understood.
Understood. Tam bir strateji oyunu ya.
5 by 5.
Evet abi. Avlayın siz onları. Tam basalım.
Time for an extra punch.
Adam basamıyoruz hala.
Pushing.
Without fail.
On the move.
Küçük küçük ilerliyoruz dediği yere. Sen önlerini kapat, öldürmesinler bizimkileri.
10-4, Commander.
Oraya şuradan giriş var mı ki? Var gibi.
Got it.
Gelin abi.
Positive.
Gelin abi.
Loud and clear.
Proceeding. Right away.
Kalkanımızı basalım. Shields up. Oyun İngilizce ama öyle çok da bir zorluğu yok gibi.
Understood.
Açalım.
Time for an extra punch.
5 by 5.
Bizi orayı değil orayı patlat diyor. Abi bu, ama bu bizi mahvedecek. Tamam, orayı
Solid copy.
Without fail.
patlatalım. Bu ne abi? Choose to swap. Anlamadım. Aa!
Out and out.
Don Quixote kaldı onlar.
Very well.
Anlamadım. Aa, taramalı yaptık adamları.
Pushing.
Aa, değiştirebiliyoruz. Güzel.
Shields up.
Şurayı bir ele geçirelim de. Evet. Yeni bir asker birliği. Hala basamıyoruz, onu anlamadım. Gelin abi.
10-4, Commander.
Gelenler var. Siz de şurayı tutun.
Grant.
Bu ne? Basalım. Oo, turret koydum. Çok güzel.
Time for an extra punch.
42 saniye savunacağız burayı. Hadi bakalım. Aa, turretim bitti. Fuck. Oh shit man. Direnin. Direnin çocuklar.
Shields up.
Burada çok fazla oldunuz. Şuraya bir atalım. Bunu da şuraya koyalım. Bizim kahraman idare ediyor kendi başına. Güzel. Şimdi şu sağ tarafı tutsak daha iyi sanki.
Time for an extra punch.
Mission complete mi? Evet efendim. Güvenlik sağlandı.
Allah hem action'lı bir strateji ya. Sanki bilgisayarda oynuyormuşçasına. Gayet kaliteli bir yapım gibi geldi. Evet, bakalım şimdi neler var. Upgrade'ler. Kahramanların upgrade'i. Daha hızlı spawn oluyor diyor. Bu ne? Recover. Ha, bu da Tower'la ilgili. Yanımıza alacağımızı buradan seçiyoruz ha. Aa, şimdi bundan yok mu? Ben şu küçüklerden mi alacağız? Dur, onu şu an bilemedim. Şuradan bir ödülümüzü alalım abi. Dur, ödülümüzü ver. Karakterimizde.
<clears throat> You know I'm ready.
Aa, bir sürü karakter varmış farklı farklı.
Need something done?
And very nice.
Requesting selection.
Bunlar paralı diyor. Paralı paralı.
Need something done? <clears throat> You know I'm ready, right?
Bu bizde açık. Biz alalım bir de.
Rock and roll.
Tamam. Verebildik mi acaba? Vermişiz.
Ready for action.
Güzel. Ama bunda 3 tane var.
Move out, Marines.
Kartsız. Ama ben bunu seçeceğim.
<clears throat> You know, rock and roll.
Şu an bunu seçeceğim. Evet. Bundan alalım abi. Bu iyiydi. Tamam. Biz bununla devam ki ederiz ya. Bir bölüm daha ilerleyelim ve bakalım. Hiç reklam yok. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Tertemiz bir strateji oyunu gibi. Building Minigun Tower. Evet abi. Bu sefer defans mı yapıyoruz? Aynen. Base'i koru diyor. Nerede bizim kahramanımız? Kim lan? Basayım bakayım şuna. Onun da basamıyoruz. Bunlar ne abi? Minigun. Ne abi? Aa, bunların üstüne upgrade de alabiliyormuşuz. Bakalım. Aa. Alalım abi. Çıkar abi sen böceklerden biraz. Evet. Nerede bizim hatun? Aha burada.
Orders? All right.
Oo, tam bir Robocop kendisi. Güzel.
Wilco.
Destroy dedi. O zaman şuradan bir birlik basalım. Ben şunu merak ettim ya. Bas abi şunları.
Torch and scorch.
Oo, bir Robocop daha geldi yanımıza.
Hit the gas.
Hadi gidelim.
Roger that.
Pedal to the metal.
Get away from me!
Böyle patlatıyormuş kızımız.
Flame on.
Başka bir şey basabiliyor muyuz? Hayır. O zaman böyle devam.
Contact!
Roketine bakalım. Gayet başarılı bir roket.
Point and shoot.
Şuraya bir turret koyalım. Sonra şurayı indirelim. Şurayı da indirelim. Hemen. Hemen hızlı hızlı indirelim. Güzel. Orası bir kalsın. Orayı alırız aşağıya.
Onwards!
Sen koru orayı. Robochip. Hadi çocuklar. İnanın çocuklar. Görüntüsü falan da çok güzel.
Okay.
Sure.
Evet, sure.
Burning.
Aha.
Yes, Commander.
Yardım istiyor biri.
Hit the gas.
Hadi bize asker ver.
Pedal to the metal.
Bize bedava asker versene sen.
Get away from me!
Flame on.
Şunu da kurtaralım.
Wilco.
Yep.
Contact!
Evet, bir akrep saldırısı aldık, evet.
Roger that.
Şuraları indirelim abi aşağıya. Bir akrep saldırısı daha geliyor. Ama ona şu an yapacak bir şey yok. Patlatalım mı? Harcamayalım ya. Güzel. Güzel.
You're on.
Devam. Devam.
Sure.
Kurtaralım.
Burning.
Arkadaşları kurtaralım. Çok fazla böcük oldu ya.
Get away from me!
Dön kızım. Çok güzel.
Point and shoot.
Topumuzu atalım şuraya.
Hit the gas.
Kızımız geberiyor.
Onwards!
Robot kız dur. Ölme daha.
Okay.
Okey. Başarının kilidini açtık. Okey.
Pedal to the metal.
Yes, Commander.
Evet. Çok yaklaştık. Süretten atalım.
Contact!
Şu an çok zor bir yerdeyiz ama. Bölümler sıcak gelecek gibime geldi. Sen bir şuraya git de şurayı bir patlatalım ya.
Get away from me!
Hah, güzel. Sen orayı tanklıyorsun da biz ölecek gibiyiz şimdi ya. Nasıl yapacağız?
Patch me up!
Allah. Adam düştü. Hadi oğlum. Game over mı? Öldüğümüz iyi oldu. Double tap. Evet abi, orayı patlatmamız lazım. Nasıl yapacağız şimdi? Ana karakter çıkacak mı? Bunu çağırabiliyoruz.
Fire at will.
Aa, güzel. Ana karakterimi bir de açardım. Harika.
Lock and
Ha, oradan da öldürdükçe birikiyormuş. Bir sürü asker çıkartabiliyorum şu an. Çok iyi.
Scorch.
Yok edeceğiz o zaman şimdi orayı. Hala çıkarabiliyorum mu? Yok. Onlara yetmiyor. Güzel abi, hep birlikte gidelim. Böyle hep bir
all together now.
çift basınca üstlerine hepsini seçebiliyoruz.
Contact! You point, we shoot.
Gidelim abi, go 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 go.
Get away from
Go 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 go.
me. Move it or lose it.
Bir yandan hala buradan adam çağrılabiliyor olması lazım. Bakalım. Kaç istiyor? Yok, şu an çağıramıyorum. Gidelim abi şuraya artık.
Stay sharp, soldiers. You point, we shoot.
Şuraya bir gidelim. Bu Robocop önden gitsin ya. Bu bir tanklıyor gibi bir hava sezdim onda.
Stay sharp, soldiers.
Aynen. Şöyle bir gidelim. Üretimizi atalım. Şu kızımız buraya girsin içeriye. Patlatalım şunu da.
Get away from me, you.
Şimdi hepsiyle ileri.
Very well.
Evet. Güzel. Güzel. Perfect. Bence gayet başarılı bir strateji oyunu olmuş.
Hurrah!
Hurra! Hepsine verelim. Sana da verelim. Şu anlık başka veremiyoruz. Senden alalım iki tane daha. Mesela başka. Şöyle ödüllerimiz var. Bu neymiş? Pazar mı? Hiç oyunda videoluk hiçbir şey yok. Tertemiz. Yeni mesela özel bir yer açılmış burada. Oyunu tavsiye ediyorum. Strateji sevenler varsa telefonda tam çerezlik bir oyun. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Görüşürüz.